Sevgili koçlar, Aralık ayında etkilere baktığımızda 30 Kasım'da gerçekleşmiş olan İkizler Burcu'ndaki tutulma etkisi Aralık boyunca da sürecek. Çünkü tutulmaların etkisi özellikle bir ay öncesinde ve bir ay sonrasında yoğun bir şekilde hayatımıza entegre oluyor. Bunlarla beraber hangi hayat alanlarınızda daha çok etkili olmuş onlara bakalım. Öncelikle kardeşler, kuzenler, komşular gibi böyle yakın çevrenizdeki kişilerle iletişiminizin daha yoğun olduğunu görüyoruz. Daha çok konuşabilirsiniz, birbirinizi daha çok arayabilirsiniz, fikir alışverişlerinde bulunabilirsiniz gibi temalar sizlerin Aralık ayı boyunca etkiler arasında olacak. Bununla beraber satış, pazarlama, seyahat veya da lojistik gibi işlerde bulunuyorsanız ve eğitim gibi meslek dallarında bulunuyorsanız bunlarla ilgili gelişmeler de söz konusu olabilir. Tabii ki Kuzey Ay düğümü bizim gitmemiz gereken yönü gösterdiği için burada bu tutulmanın etkisiyle beraber stres olabilir ama sonuçta bu alanlara daha çok yoğunluk vermeniz gereken bir zaman dilimi. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz veya da medya gibi, habercilik gibi bu kanalları kullanabilirsiniz. İnternetten iş yapmak veya da daha geniş insan kitlesine ulaşmak isterseniz dijital ortamda bunları da sağlayabileceğiniz bir Aralık ayı enerjisi sizlerle beraber olacak. 1 Aralık'la beraber de Merkür Yay burcuna geçecek. Böylelikle de bu etkilerin biraz daha yoğunlaşacağını görüyoruz. Özellikle yurt dışı temaları veya o seyahat etmek gibi durumlarınız varsa biraz daha yoğunlaşabilir. Hemen 14 Aralık gününde Merkür'ün de Yay burcundaki etkisinin başrolde olduğu bir yeni ay fazında tabii ki güneş tutulması var. Yani yeniliklere artık açık olduğunuzu gösterecek. Güneş tutulmaları yeni ay fazında olduğu için yenilikleri bizi açan bir enerjidir. 30 Kasım'daki dolunay olduğu için biraz daha gelgitler, biraz daha duygu durumlarımızda değişmelere neden oluyor. Ama bu etkiyle beraber de sizleri yurt dışı temaları biraz daha ağırlık verecek dedik ya. Yabancı firmalarda çalışabilirsiniz ya da Türkiye'de kalıp yabancı menşeli firmalarda görev alabilirsiniz. Dış ticaretle ilgili veya da deniz aşırı yollarla ilgili icraatleriniz varsa bunlarla ilgili de yine güzel gelişmeler olacaktır. Yeni enerji olduğu için tabii ki yeni bir iş, yeni bir enerji sizler için Aralık boyunca etkisini gösterecek. Bunlarla beraber benim iş yaşantım yok, eğitimle ilgileniyorum diyorsanız da yeni bir eğitim sistemine tabii ki kendinizi alabilirsiniz. Yüksek eğitiminizi tamamlayabilir. Bununla beraber yeni bir kola adapte olmak isterseniz yine bu enerjiler sizlere destek veriyor olacak. Dil öğrenmek için çok güzel bir zaman dilimi. Bir de ruhsal konularla ilgilenmek isterseniz yine çok güzel bir zaman dilimi olacak.
Farklı kültürleri tanımak, onlar hakkında bilgi sahibi olmak, başka insanlarla tanışmak istiyorsanız çok güzel bir enerji hakim olacak. Bunlarla beraber geniş ufukta bakmak için de süper fırsatlar elde edebilirsiniz. Hayata dar pencerede değil de özellikle de Merkür'ün de tabii ki Yay burcunda olmasıyla beraber bu tutulmada da başrol olmasıyla beraber ufkunuzu genişletebilirsiniz. Bu yüzden de farklı kültürler tanımak, oradaki insanlarla bir arada olmak veya da internet gibi böyle sosyal mecralarda bulunmak isterseniz çok güzel enerjiler var sizler için. Hemen aralığın sonuna baktığımızda da 20 Aralık günü özellikle Merkür ve Güneş kavuşum yapacak. Hani söylüyoruz ya Merkür Güneş'in kalbinde diye. Bugünlerde söylediğimiz sözlere, dilediğimiz dileklere ya da en ufak bir kızgınlığa bile dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu enerjiler özellikle de tabii ki bu enerjilerin söylediğimiz sözlerin hepsine dikkat etmemiz gerekiyor. Dua ederken, beddua ederken o ağzımızdan çıkan her kelimeyi seçerek kullanmamız gerekiyor. Çünkü söylediğimiz her şeyin olma olasılığı var deniliyor tabii ki. Bunlarla beraber güzel bir enerji var mı? Evet. Yurt dışı temaları veya da yabancı kişilerle, yabancı firmalarda, dış ticarette, ticaretle ilgili konularda atılım yapmak istiyorsanız bu zaman dilimi çok güzel olacaktır. İmzalar atmak için ya da yeni adımlar atmak için yine güzel bir zaman dilimi olacak 20 Aralık günü özellikle. Bunlarla beraber de dış ticarette adım atmak istiyorsanız, bir şeyler imzalamak istiyorsanız güzel bir dönem olacak sizler için. Bunlarla beraber baktığımızda geniş ufukları açmak diyoruz ya, yeni bir eğitime katılmak isterseniz astroloji gibi ruhsal konularla ilgili eğitimlere başlamak istiyorsanız çok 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 iyi enerjiler, yeniliklerle dolu enerjiler sizleri bekliyor olacak. 9. ev temaları bizlere tabii ki hangi enerjileri sunuyor bir de hukuksal konularla ilgili. Şimdi bir dava başlatacaksanız veya da dava sonuçlanacaksa bunlar da lehinize olabilecek etkiler söz konusu olacak. O yüzden de 20 Aralık gününe çok çok dikkat etmek gerekiyor ki hemen akabinde 21 Aralık günü de çok değerli. Çünkü Merkür ve Güneş aynı anda Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Biliyorsunuz gün dönümü 21 Aralık günü bizim için çok değerli, astroloji bakımından özellikle değerli günlerden bir tanesi ve geçişler çok fazla. Bununla beraber yine kavuşum açısında olacağı için 21 Aralık gününde değerlendirmeniz gerekiyor.
Özellikle de sizin kariyer alanınıza denk gelecek. Bir ay ya da şöyle 20 gün Merkür'ün de tabii Oğlak'ta olduğu süreçte ne olacak? Sizlerin daha konsantrasyonunuzun güçlü olduğu, disiplinli bir çalışma sisteminizin olduğu ve icraatlerinizi de somut bir şekilde ortaya koyduğunuz bir Aralık ayı olacak sizler için. Bu çok önemli. Hatta aralığın sonunda olduğu için ocağın ortalarına kadar bu etkiler sizler için tabii ki güzel enerjilerini sunacak. Şuna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Merkür Oğlak'ta olduğu için biraz daha melankolik tavırlar sergileyebiliriz. O da şundan dolayı oluyor. Oğlak'taki geçiş işleri çok titiz ve detaycı bir şekilde adapte olmamızı sağlıyor. Bu da işler dört dörtlük oldu mu, güzel bir çalışma sistemi yaptım mı diye sürekli soru işaretlerine neden oluyor. Bu da biraz daha kaygıyı, korkuyu da getirebiliyor. Bunları üzerinizden atarsanız, kendinize güvenirseniz ve yaptığım işten eminim derseniz ağır adımlarla ama sağlam adımlarla ilerlemeniz için de bir fırsat niteliğinde olabilir. Bu enerjilerin gölge yanları varken bir de güzel pozitif yanları da oluyor. O yüzden bizler gölge yanlarını geri plana alacağız. Güzel pozitif enerjili olan tavırları da mesela sağlam adımlar atmak gibi konuları ya da yeni projeler üretmek, o projeleri hayata geçirmek gibi güzel etkileri kullanırsak gezegenler her zaman bize destek çıkacak demektir. 21 Aralık çok önemli bir gün dedim ya sizlere. Ne var? 20 yılda bir gerçekleşen Satürn ve Jüpiter'in kavuşumu var. Bu da sizin sosyal alanınıza denk gelecek. Yani arkadaş gruplarınızı daha da yoğunlaştırabilirsiniz. Onlarla bir arada olmak için çaba sarf edebilirsiniz. Yeni derneklerde, kulüplerde veya da organizasyonlarda bulunmak için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yardım dernekleri gibi kendinizi daha çok bilgiye, kültüre veya da diğer insanlara elinizi uzatmak için daha global veya da daha kolektif bilinçle davranabilmek için de fırsat yakalayabilirsiniz aslında. Bu kavuşum açısı bir yıl boyunca özellikle bizi hayatımızda daha çok görünürde olacak. Satürn'ün geçişi 2,5 yıl. Orada da tabii ki bize sorumluluklar aldıracak. Mesela arkadaş ortamınızda daha fazla sorumluluk alabilirsiniz veya da sosyal sorumluluk projelerinde yer alabilirsiniz. Bunlarla ilgili detaylı bilgi verdim. Onlarla ilgili videomu izlerseniz 2021 yılını ayrı verdim. Jüpiter'le Satürn'ün kavuşumunu ayrı verdim. Bunlarla ilgili detaylı bilgiyi almak isterseniz diğer videolarımı izlemenizi tavsiye ederim.
2021 yılına yavaş yavaş girerken Aralık ayının bu güzel, artık retroların bittiği, daha güzel enerjilerin olduğu, bizi bu kadar sıkmayan enerjilerin olduğu günde özellikle kariyer alanınızdaki fırsatları değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bununla beraber kariyer fırsatları dedim ya sizlere sevgili koçlar, ne yapıyoruz? Kariyerimizden kazandığımız paralarda da artış olacak. Özellikle Jüpiter'le Satürn'ün kavuşumuyla beraber. O yüzden de kariyerinize odaklanın. İş değiştirmek gerekiyorsa değiştirin veya da terfi gibi böyle biraz daha kendinize farklı iş kolları da alabilirsiniz. Yani farklı bir mevcut işinizden farklı bir alana da yayılabilirsiniz. Paralarda artış olacak. Çok risk almamak kaydıyla, çünkü para alanınızdan bu yıl boyunca size sert etkiler de gelecek. Onlara dikkat ederseniz güzel bir ay geçirmiş olursunuz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, sevgilerimi sunuyorum sizlere.